Ağustos 2020 sabah başlayan sargan avımız barbun ve isparze ile devam etti. Biraz şekiller var burada, büyük, fena değiller yani. Fena değiller. Şimdi çöplerimizi de yakacağız. Sarganların iki tanesini boru kurduyla aldım. Diğerlerini kendi yemi ve istavritle aldım. Zaten barbun ve isparizenin yemini yine boru kurdu diyelim. Olta suda olanlara rastgele, yöneticilerin gözü çıksın. Bunun dışında Ali Kandil, Ömer Akdeniz, Haydar Sarı'nın da gözü çıksın. Oy maşallah. Ey yaşa. <laughs>
Mekan neresi?
Mekan herkesin bildiği yer. Boru'nun hemen yanı. Boru orada.
Boru.
Bu boruyu bulmak için de gece tam bir saat dolandım. He, fenerlerle boru arıyorum. <laughs> Ha, borunun da sol tarafı. Yanlış, yanlış yere oturmayın.
Balık nasıl? Balık, balık.
Bir burada, bir de burada. Hayırlı sabahlar. Bir burada, bir de İstavrit'i deneme yapıyordum. İstavrit kesince bir çinekop deneyeyim dedim. Bakayım ne oluyor. 18 Ağustos 2020 şu ufacık yavruyu aldık. İlk çinekopumuz bu olsun. Salacağız bunu. Demek ki bu arkadaş istavritleri zorluyor. Hayırlısı. Çinekopu salıyoruz. Hadi oğlum. Hadi bakalım. Gitti. Kedimiz var. Balıklarımız var. Bazıları kesilmiş, kediye verdik onları. Burada babam var. Bu balıkların hepsini o tutmadı. Ben attım kovasına. Kedi yemesin diye verikileri.
Ya ama atma onları bir şey da ya. İnternette ne atarsın onun gene?